Sorma hiç nedenleri, anlamsız gidenleri, uğruna hep söylenen sevdalı türküleri, uğruna hep söylenen sevdalı türküleri. Aşkın bir alev olsa yakar mı bu canımı? Aşkın bir alev olsa yakar mı bu canımı? Uzanamam ben sana, bu acıtır canımı. Uzanamam ben sana, bu acıtır canımı. Gönül kapılarımı sonuna kadar açtım. Kaderime söz verip seni alnıma yazdım. Kaderime söz verip seni alnıma yazdım. Aşkın bir alev olsa yakar mı bu canımı? Aşkın bir alev olsa yakar mı bu canımı? Uzanamam ben sana, bu acıtır canımı. Uzanamam ben sana, bu acıtır canımı. Uzanamam ben sana, bu acıtır canımı. Uzanamam ben sana, bu acıtır canımı.